Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda VİALAND Tema Parkı'na gidiyoruz. Geçen videomuzu atmıştık ama bugün daha güzel ve daha iyi bir çekim yapacağız. Geçenki videoyu yüklediğimizde ufak bir sıkıntı çıktı ve görüntü kalitesi düştü. Bugünkü videomuz daha sağlam olacak. İzlemede kalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar şu an VİALAND Tema Parkı'na girmiş bulunmaktayız. Nefes kesene doğru gidiyoruz. Bugün fazla yoğunluk yok. Biraz sonra nefes kesende görüşmek üzere.
Çok heyecanlı. Şu anda çok heyecanlı. Ee, fazla sıramız da yok tabii. Yazın bu şekilde olmaz. Görüşmek üzere.
Hava biraz soğuk ama bence nefes kesene değer.
Muhteşem.
Varsa bu ünitemizi kullanmayınız. Üzerinizden düşebilecek çanta, gözlük, bozuk para gibi eşyalarınızı ünitemizin yanında bulunan sepetlere bırakabilirsiniz. Sorumluluğu size aittir. Emniyet kemerleriniz tarafından.
Arkadaşlar şu an nefes kesenden indik aşağı. Çok berbat bir şey. Bence denemekte fayda var.
Deneyin. Ama mükemmel.
<laughs>